Şehit Selahaddin Medet ve Kasım Medet Dendenoğlu. Her program ölmeyen bir yiğidimizin hikayesini anlatıyor ve yaşıyoruz. Ama bugün iki kardeşin, iki yiğidin hikayesini öğreneceğiz. Tuzhurmatu denilince elbette şehitler diyarı akla gelir. Tuzhurmatu çok şehitler verdi ama asla yılmadı. Davaya sahip çıktılar. Türkmeneli'nin toprakları kolay elde edilmemiştir. Çok eve ateş düştü ve çok ananın gözü yolda kaldı. Şehit Selahaddin Medet ve Kasım Medet Dendenoğlu. Tuzhurmatu'nun bağrından kopan iki kardeş, iki şehit. Selahaddin Medet bin dokuz yüz altmış dörtte Tuzhurmatu'da dünyaya gözlerini açtı. Kasım Medet ise bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğdu. Her iki kardeş de ilk, orta ve lise öğrenimlerini Tuzhurmatu'da tamamladılar.
Benim büyük rahmetli kardeşim altı ilmi de hastaydı. Yani nece diyer sarat tuttu özün. Mühim iyi oldu, imtihan verdi ve bir dereceye de ulaştı. İki hendeseye ders vererdi Camiat Tikrit'te. O küçük kardeşim de mesul e, muvallidat-ı camia özüydü. Özden vurulan. Ama üçüncü kardeşim Felah denden o da özlerden idi. Aynı vakitte onu da apardılar. on bir gün, on iki gün ellerinde kaldı. Çok tacip de gördü. Bacım da özlerden idi. Bacımı da bir ayrı sayra getirdi hamdolsun. Şimdi o da tezede arvat, hamı oğluna arvattı. Ee, o da magister aldı. Ve bizim babamız bir fakirin birisiydi. Duz bütünü tanırdı özün.
Arkadaşım idi. İyilik tarafından çok iyi bir oğlan idi, iyi bir insan idi. İgid idi, gayretliydi. Fitarıydık, bir yerde işlerdik. Ondan sonra fırsat aldı, akd oldu camiada rahmetli Ebu Ali Silah kardeşten. Gayretliği, gayret sebebine öz özünü şehit oldular. Gayretliydi, iyi bir insan idi. Mevkif sahabiydi. Ailiyen kamil yani kardeşler de hepsi böyle iyi insan. Maalesef öz özün şehit oldu, gitti. Zira gidiyor. Velev ben yani sanatı özünden aldım. Özü şey etti, ben sanatı özünden aldım. Okumakta da yani özü okumak zuruf sebebine okumağı bitirmedi mektebi. Zuruf çok darlıqda gitti. Sonra rahmetli kardeşten akd oldu. Bu yolda gel git Tikrit meselesi. Hükümetin yani şeyinden zayıflık o yolda şehit oldular.
Genç çağlarında Türkmen davasına baş koyan iki kardeş, hiçbir zaman yılmadan yollarına sadık kalarak devam ettiler ve bu dava için her şeyi göze almışlardı. Şehit Selahaddin Medet edebiyatla ilgileniyordu. Milli şiirleri ve hoyratları yayınlamaktan korkmuyordu. Ve Saddam rejimi tarafından o yıllarda yazdığı milli hoyratlar yüzünden hapse atılmıştı.
İki şehit kardeşim. Ben de bir diri şehidim çünkü ben özleri idim. Ölmedim, ölümü gördüm. Bizim ailemiz, benim babam aslında Teze Xurmatı'dan Düz Xurmatı'ya gelipti. bin dokuz yüz ellilerde gelip, elli elli birde gelipti bura. Nenem de aslında Beşir xalqıdır. Və biz farkımız yoktu. Bütün Türkmen eli, bütün Türkmen milleti benim e, kardeşimler, bizim elimizler, fark bilmərik hiçbirisinden. Bütün Türkmenler kardeştir inşallah diyerek. E, bizim ailemiz on e, çocuktan tekin olmuştu. Nene baba on çocuk, altı oğlan, altı erkek oğlan, e, dört kız. Oğlanlar dört oğlan, sonra iki kız, sonra iki oğlan, sonra iki kız. Benim en büyük kardeşim rahmetli Allah affetsin şehidimiz Salahaddin Medet verdi Ebu Ali. En büyük kardeşimiz de ilkimiz idi.
O bir kardeşim de, şehit kardeşim, yani bizim, benden de büyüğüydü. Ben üçüncü geldim ailede. O bir kardeşim ailede yedinci gelerdi. Benden e, bin dokuz yüz yetmiş altı muadil, benden dokuz uşağıydı. Bu benden üç yıl büyüğüydü. bin dokuz yüz altmış dört doğumuydu. Biz rahmetli Allah affetsin Kasım'ın büyük kardeşim, çünkü o ömürde bize yakın idi. Uşaqlıkken e, bir yerde yani arkadaş da idi özüyle. E, çok yani böyle güzel şirin idi uşaqlığında. Allah affetsin nenem bir kere hareket etti. Bir komşumuz var idi. Celavla xakirler, Arab idiler, cubur idiler. E, böyle yani şirinliğinden, güzelliğinden kapmışlar, saklamışlar özünü rahmetliğini. Rahmetli e, çok gayretli bir insan idi. Yani bizim için babalık etti babamız ölenden sonra bin dokuz yüz doksan sekizde babamız geçindi. Öz büyük kardeşiydi. Eli açık idi, fakirlere, miskinlere yardım ederdi. Gözü tok insan idi. İşte bizim için babalık etti. O küçük kardeşim de yani o da Allah affetsin özün e, fiterlik işlerdi. Yani onda da acip bir güç, bir kuvvet var idi özünde. E, yani görseydi bir tek yani arabası sakat olup şey oluptu da sen durardı başında şey derdi, yardım ederdi. Komşular da hepsi bize şerezadlar. Biz e, altmış yıldan fazla düz hurmattayıq. Yani biz düz sayarıq öz özümüz, farkımız da yoktu inşallah. Kimseye de kadar ne kimseye teaddi etmişik, ne şey etmişik. Babamız Allah affetsin düz yoluna gider gelerdi. Bir polis memuruydu. Onun ratbi de alın teriyle bizler şereften şenle bak şey etti, büyük etti. Biz de hepimiz hamdolsun mektep bitirmişik.
Mənlə Silah arkadaşım, Allah rahmet etsin özünün garajda sayıqlıq etdik. Bir müddət çox iyi oğlan idi, aləm ehtiramı var idi. Millətə e, əlindən eylik gələrdi, çox eylik yapardı millətdən. Millətə ehtiramı var idi. O millət də özünə ehtiram edərdi. Allah rahmet etsin özün. Xəbərini aldım, çox mütəəssif oldum. İndiyə kimin hə zakirəmdə, hə həm ruhlarına Fatiha açaram. Allah rahmet etsin özlərin. Yolları nurdan dolsun.
Ve sonrasında Tikrit Üniversitesi'nde her iki kardeş aynı yerde çalışmaya başladılar. O zamanlar Bağdat Karayolu üzerinde çok suikastlar gerçekleştiriliyordu. Ve bu iki şehit kardeşin o üniversitede olmamalarını istiyorlardı. Tek sebebi Türkmen oldukları için. Türkmen milletinin hakkıdır bu deyip yapılan tehditlere aldırış etmeden işlerine gelip gidiyorlardı. Ve tarih on bir Mart iki bin yediyi gösterdiğinde üniversiteden çıkıp şehitler diyarı olan Tuzhurmatu'nun yolunu tuttular.
Lakin yolda hain bir pusuyla karşılaştılar. Yollarını keserek iki kardeşi arabadan indirip kalleşçe kurşuna dizip şehit ettiler.
O hadise günü ben özleriydim tamam. Biz hepimiz şeydik, görevliydik. Tikrit'te ben Tikrit'te sağlık dairesinde çalışırdım o zaman. Onlar dört kardeşim var idi. Dörtü Tikrit Üniversitede çalışırdı. Bir bacım da orada talebeydi, o da bizimle idi. O bir kardeşim Tikrit'te ticaret dairesinde çalışırdı. E, bin, iki bin yedi üçüncü ayın on birinde biz rahmetler şehit oldular. Ben dedim taksi özleriyle biz günde e, bir yerde giderdik. Hepimiz rahmetlinin seyrasında rahmetlinin seyrasında e, Tikrit'e giderdik. Dört kardeş bir yerde, yani beş kardeş bir yerde giderdik. Ben özü, e, rahmetli Kasım, Necah, Sabah kardeşim. O gün hakkına Necah kardeşim bizimle geldi, dönmedi. O hadisenin sıra ben şey yedim. Yani iki bin yedi üçüncü ayın on birinde. Dönende rahmetli bana telefon çaldı. Dedi çık yola, ben çünkü dairem ayrı dedim. Ta ki ben sağlık dairesinde çalışırım. Onlar Tikrit Üniversitesi'nde çalışırdılar. Bana bir telefon açtı. Dedi çık dönür eve. Yani erteyken dönür. Ben o hadise olmayan gün onu isterim diyeyimse, ondan iki gün evvel biz Teze Xurmatı'ya təziyə getdik. Orada bir təziyə var idi. E, təzələr şeye gedirlər, qırxa gedirlər, Əzəm yanında seyirlerini şey ettiler, üç taneler şehit oldu. E, bizim burada Ebu Eyyub'un şeyleri ulaştı özlerine. Ebu Eyyub, e, Muhammed Mehdil Beyat'ın seyraları, e, onların e, e, himayeleri ulaştılar, halas ettiler, o zaman üç taneler şehit oldu. O təziyə gelirdik. Gelende yani rahmetlinin vazı çok tamam değil büyük kardeşim. Ben öz Allah affetsin nenem idi. Hatta ben dedim özüne girse en ben arabanı sürüm. E, dedi yok. Bilmem de durdu yani. Köşkünde dedi, köşkünde bir incik var. Demek o onlar yani ondan evvel bir şey etmişler özün, yani bir tehdit etmişler özün. Bize demedi bu hakikati. O gün hakkını yedi e, üçte yani on bir üç iki bin yedide dönende Amerikan ordusu yolu bağlamıştı. Vurduk bir şey var, bölge var. El-Vacil o tarafa vurduk, o taraftan da yol bağlanıptı. Döndük bu tarafa vurduk, bir elçe var, Alem elçesi. Orada da yol bağlanmış sonradan işte bilmem nece Alem tarafından bir şey gördük, bir ayrı araba gördük. Opel Omega model bin dokuz yüz doksan bir idi. Rengi de böyle şeydi, altın rengi takriben. Ondan sorduk. E biz ne bile onlar bizler beklediler, yani sizler bizler vursunlar, şey etsinler. Bizimki yolda tor kurublar, kemin kurublar.
İşte onlardan sorduk, dediler buradan geçin, geçtik. Sayıtara da koymurdu bizi geçelim, vurduk. Motor var, o motordan vurduk gittik. Bu seyir ardımızca geldi. Ee, oradan çıkanda Allah affetsin o küçük kardeşim, küçük şehit kardeşim rahmetli Kasım bizim önde ögüldü. Ayrı bir arabadaydı. O bizden biraz önce ögde çıktı. Biraz ögde gelirdi. Takriben bir kilometre fark var sıraların iki seyranlar yerinde. Bu seyra geldi bizi geçti. Geçen de rahmetli o seyra açın. Ramma şehit açtı için. Ona dedi, daha geldi, onun dibine tabi gittik dedi. Bu seyirden ben yani istirahat dögülen bu seyirden. Yani bilmem ne, gevli oynadı özünden. Bes yani biz bilmirdik dedim tak yani bu iki gün evvel teydi, ne onunla bir şey, ne bilmem ne. Daha gittik yolda. Gittik yolda geldik, Hemrin dağlarına ulaştık. Orada yolun orta yerinde bir partlama olmuşuydu. O partlama sayralar orada gerek yani ey araba oraya geçseydi orada gerek duraydı. Çünkü partla, caddenin orta yerinde partlama olup şey olup o tarafta enişiydi. Biz orada arabanı başladık takriben çok rahat yerdik. Enendik gördük bizler şey, şey kemin kurubları var yolumuzu kestiler. Allah affetsin Kasım kardeşimi endirmişler o bir arabadan. Bizi de endirdiler. Uzattılar yerde. Ee, üçümüzü de, yani ben de özleriyle idim. Üçümüzü de uzattılar yerde. Birisi geldi bana bir şey çaldı, bir yani bir şak çaldı bana dedi sen kalk, kalma cemaatten. Ben kalktım, kalkandan benim üzüme şey ettiler. Yani biraz şey taddi ettiler bana. Ondan sonra ögümde rahmetleri e, şeyden, kurşundan ateş açtılar, e, idam ettiler özlerini. Yani orada katl şey ettiler özlerini, katlettiler özlerini, ikisini de. Bu halıkta beni mindirdiler o Opel'ın şeyine, sandıkına. Gözüme şey girdiler, bu polis keretesi girdiler. İki kat, hatta bir yer görmeyeyim, beni apardılar. Beni apardılar, hemen daha bilmem yani. Allah affetsin, kardeşlerim öldüler, yani kaldılar. Ben de apardılar, beni gittim, on bir gün kaldım. on bir günde günde bir tazip ederdiler beni. Her üç günde bir gelerdiler, şey ettiler, telefon açtılar, el etme. İşte şey istediler, para istediler. Takriben elli bin dolar verdik, beni on bir gün sonra saldılar. on bir gün sonrasından sonra geldim baktım. Burada ikisi kardeşim ikisi de şehit oluptu. Onda yani yakinen bildim. Onda yani şek yerinde kaldım. Çünkü ben e, ateş açanlar özlerine torpak yerden kalktı şehiti görmedim. Ne oldu ne olmadı özlerine. Ben bir hürriyet isterim, e, Allah affetsin nenemin dilinden o hürriyet isterim diyeyim. Deyirəm cüt balam, Kalk sürgünen cüt balam, zalimler kıydı vurdu. Şehit oldu cüt balam, öz elimden apardım, öz elimden apardım, gömdüm şehit cüt balam. Şu bu da olmuştu yani Allah affetsin nenem o vakit kimse Necef'e, e, kimse dar şeye Vadi Selam'a kimse para bilmez olsun gömsün. Çünkü yol iki bin yedide e, tafiye mahaliydi. Nenem öz eliyle bu e, şehit kardeşlerimi apardı yolda. Bu yolun emniyet durumu çok kötü. Apardı öz eliyle gömdü, özlerini döndü.
Rahmetler vurandala ben dönürdüm pazardan, eve girmekten beraber telefon çaldı bana. Dediler ya şurtadan isaf gel gel, Tikrit yolunda kardeşleri vurdular. Ama ben evden nece kaldım seyranı, nece çıktım bilmirəm. Geldim bura babam evine, dediler, sordum bacım baktım duruptu, dedim bacı hangi kardeşleri? Dedi vurdular özlerini. Ben diyeyim sene beş yüz adam kapımızda durmuştu diye, yok, bin adam durmuştu. Millet korkusundan cüret edebilmirdi minsin. Mənlə rahmetli Kasım kardeşimin kaynoğlu yalnız gittik, ulaştık, cenazeleri getirdik. Sonra millet başladı gelmeye Saytara'ya kadar. Orada Saytara'da e, rahmetli büyük kardeşimin kaynoğlunun oğlunun sayrasına koydum leşleri. Getirdim, müsteşfeyi getirdim. Müsteşfede dayılarım, amlarım, teze beşir, kerkük, tavuk töküldü başıma. Ma'al ilim, dost ahbabım, dayılarımdan, amlarımdan öyle getirdi. Çünkü Duz Hurmatı nece diğer hapsı bir destekdiler. Kimseye yani macal vermez de bir böyle şeyde. Hapsı igit, gayretli milletti. Biz her mahalde demerik tezeli, gasılmız tezeldi tamam. Bes biz duzda olmuşuk, duz suyu içmişik ve ha diyarık duz teze, tavuk, beşir, kerkük kardeştiler. Ve inşallah daha kardeş kaldık.
Denden oğlu Bekir'i ne zaman şehit olu, vatan millet uğrunda değişmez budur yolu. Cennetin ortasında Ebu'l Kasım'ı bulu, vasiyetim oğlum sana, bu şiiri kabrimde yaz, günde ölüm yaşırık, böyle hayat yaramaz. Baba bugün kan kanım, dost sözüne kan kanım, şehit olan kardeşim, bu tökülen kan kanım, Türkmençiyik, yardımlar Türkmençiyik, dil uğrunda can verdik, ezelden Türkmençiyik.
Türkmen milleti hiçbir zaman ne tehditlere ne suikastlara boyun eğmedi. Dava uğruna savaşmayı hak bildiler ve bu yolda şehit vererek Türkmeneli'nin her bir karış toprağını bizlere emanet ettiler. Şehit Selahaddin Medet ve Şehit Kasım Medet Dendenoğlu. Unutulmadınız, unutturulmayacaksınız.